Antalya'da 17 yaşındaki genç, odasında babası tarafından ölü olarak bulundu. İlk bulgulara göre gencin, annesine ait eşarpla kendisini ranzaya astığı öğrenildi. Olay, sabah saatlerinde Muratpaşa'da Altındağ Mahallesi 151 sokak üzerindeki 4 katlı bir apartmanın en üst katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, sabah baba YG, uyandırmak için odasına girdiği oğlu KG'yi ranzaya asılı vaziyette buldu. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesinin ardından olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları incelemede KG'nin hayatını kaybettiğini tespit etti. Polis ekiplerinin evde yaptıkları incelemede, gencin annesinin eşarbıyla ranzaya asılı vaziyette olduğunu tespit edildi. KG'nin cansız bedeni yapılan ilk incelemenin ardından otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.